Okyay Bey, şimdi siz bir sivil toplum ya profesyonel anlamda da bu işi yapan bir sivil toplum çalışanı olarak yani Avrupalı Türk gazetecilerin sivil toplum çalışmalarındaki etki ve tepkisini, rolünü e, anlatır mısınız? Bir de acaba e, dernek e, çalışmalarında e, bizim derneklerimiz e, şeffaflık ve e, özgürlük konusunda ne derece, e, ne durumdadalar?
Şimdi şöyle diyebilirim, bir toplum neyse gazetecisi de dernekçisi de aynı kültürel yapı olarak da beslendiği kanallar olarak da bölünmüş. Yani evet.
Yani taraf diyorsunuz.
Çünkü ben de ben ilk bin dokuz yüz seksen sekizde Belçika'ya geldiğimde orada bir dernek, Demokratik Halk Kültür Derneği, sol değerlere önem veren çizgili bir dernekte gönüllü olarak başladım.
Evet. Çizgide. Evet. Evet.
Daha sonra işte değişik aşamalardan geçtikten sonra bin dokuz yüz doksan ikide bir federasyon kurduk ve kurucu sekreteriydim ben. Çünkü bizim dernekçilik anlayışı, dernekçilik anlayışımız biraz daha farklı. Ben şöyle özetledim.
Nasıl farklı? Farklı derken neyi kastettiniz? Ee, acaba seyirciler...
Örneğin bir etnisiteye ve inanca dayalı değil, çağdaş, laik ve katılımcı demokrasi, özellikle Avrupa'nın da önem verdiği şey, derneklerinde bu şekilde olması gerekiyor. Bu ne üzerine? Örneğin kamu, özel ve dernekler.
Evet.
Dernekler kategori olarak spor dernekleri, inanç dernekleri ve düşünce ve kültür dernekleri.
Bir de sosyal ve kültürel. Evet.
Şimdi inanç derneklerini biz sivil toplum olarak görmüyoruz. Başka bir kategoride. Çünkü dernek dediğin zaman e, bulunduğu ülkelerin e, kamu düzenini rahatsız etmeden kamu düzenine uygun yapıcı eleştiriler ve eleştirel bakması.
Evet.
Bunun içinde e, bulunduğu ülkenin dernekler yasasına göre, örneğin şimdi Belçika'da, Avrupa'da da aynı şeye gidiyor. En az iki kişinin kar amacı gütmeden belirli bir amaç için bir araya gelip oluşturdukları tüzel kişi.
Evet.
Ve bunun yasal e, olması gerekiyor. Bulunduğu ülkenin yasalarına uygun olması gerekiyor. Demokratik yönetilmesi gerekiyor ve şeffaf olması gerekiyor. E, şeffaf zaten Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bilir. Avrupa ülkelerindeki e, çünkü e, derneklerin kuruluşunu e, deklare etmen gerekiyor. Bulunduğu ülkenin resmi gazetesinde. Burada da ilke, amaç ve çalışma yöntemlerini e, ve yöneticilerini ve bulunduğu ülkelerin yasası zaten e, kendini deklare eden kuruluşları zaten denetliyor. Şeffaf olmak zorundasın, dürüst olmak zorundasın ve demokratik çalışma yapmak zorundasın.